Bir günü Justas süpermarkete gitti ve bira aldı. Süpermarketten sonra eve gitmek istedi ama polis memuru sordu.
Gel. Ee, neredeydin?
Süpermarkette.
Nerede?
Süpermarketteydim.
Merhaba.
Merhaba.
Polis, ne yapıyorsun? Polis?
Alakası
Ne getirdin? Ee, çantasını aç.
İçinde bir şey yok.
Bira çantasında. Kaç yaşındasın?
On dokuz yaşındasın.
Doğru. Eve git.
Justas hızlı eve gitti. Polis memuru yanına gitti.
Şimdi, şimdi, şimdi ne demek istiyorsunuz? İyi mi? Güzel mi? Oyun nasıl oldu?
Çok güzel.
Hoşunuza gitti mi? Gitti. Söyle, senin hoşuna gitti mi?
Gitti.
Kameraya bak. Normal mi? Sen Türkçe seviyor musun?
Seviyorum. Çok seviyorum.
Çok seviyorum.
Güzel. Türkçe kolay mı?
Çok kolay.